<clears throat> Selamünaleyküm gençler. Şimdi gösterelim bakalım arı farmımıza. Şimdi bunları koyarken şuralara da yarım wall atıp bunları da buraya yaslayıp olabildikçe hizalı koymayı deniyorum ama ara sıra böyle kayanlar olabiliyor. Olur öyle. Şimdi geliştirme açısından SAM site için MLRS için 3 tane SAM site gerekiyor biliyorsunuz. Hani şuraya bir tane daha tower çekilip oraya SAM site atılabilir. Bunun yanına hani veya direkt üçüncü yan yana atılabilir. Veya dört köşeye atılabilir. Ben dört köşeye atmayı planlıyorum sonraki wipe. Bunlar biliyorsunuz koyduktan sonra grade 1 olduktan sonra maksimum seviyeye geldikten sonra günlük yaklaşık 300'e yakın honeycomb üretiyor işte. Bu üst tarafın dört tarafına taretler attım. Dışarıya bakan. Buradaki dışarıda, işte yukarıda. Buradaki dışarı bakıyor. Bir tane de içeri bakan attım. Olur da SAM site'ı alıp içeri atlarlarsa diye. Çünkü hepsi dışarı bakarsa sıkıntı oluyor. İçeri atlayabiliyorlar SAM site'ı kırdıktan sonra. Tercihen dediğim gibi 4 tane kule çekeceğim etrafa. 4 taraftan içeri bakanlar olacak. Bir de 4 taraftan dışarı bakanlar olacak işte. Ama bu dediğim gibi opsiyonel yani. Burada geceliğin iniş yapabilmek için bir tane pay bıraktım. Işıklı bir iniş pisti ayarladım. Bu tugboat bizim bütün derdimizi yükümüzü çeken tugboat zaten. Her türlü iş için kullanılabilir. İçerisinde ben bir ara bayağı bal saklamıştım. Ama şu anlık atıl halde duruyor ama faydalı yani, bu tugboat almak iyidir her zaman. Daha sonra dört tarafta şu şekilde filelerimiz var. Biz bu fileleri hem sudan çıkarken kullanıyoruz, yoksa göstereyim. Birazdan aşağıda göstereceğim sistemle birlikte şu yüksekliğe erişiyor deniz ve buradan yukarı atlanılmıyor. O yüzden her zaman bunlardan envanterinizde olması gerekiyor. Ya da bir tane tekne olacak işte, tekneden atlayacaksınız. Burada taretlerimiz var. Köşelere ilk önce koydum. Bunları daha sonra ekledim. Bunlara hani uzaktan kıracak adam bunları her türlü kırar. Çok manası yok ama hani direkt giremesinler diye. Kırması zahmetli olsun diye daha fazla ekledim işte. Taretlerimiz bu şekilde. Burada da kutularımız var. Kutular da nereye bağlı? Hemen onları gösteriyorum. <coughs> Buradaki kutularımız da buradaki fırınlara bağlı. Fırınlarda en başına itibaren göstereyim o sistemi.
Daha net anlaşılması için. Şimdi hazmatla birlikte, hazmat olmazsa arı batıyor biliyorsunuz. Bunları alıyorsunuz. Bunları aldıktan sonra yukarı 4 tane kutu ekledim. Bu kutuların çıktıları birbirlerine bağlı. En son olarak da bu kutuya bağlı. Bu kutu bittikçe giderek arkaya doğru olan kutulardan çekiyor ama ilk önce bu kutuyu bitirir yani. Bu arada farklı bir eşyatmana gerek yok yani birbirine bağlasanız direkt yeterli. Bu kutudan aldığım çıktıyı ise buraya getiriyorum. Burada honeycomb olarak seçtim. Çok da gerek yok aslına bakarsan da yani ben öyle seçtim yani. Daha sonra fırınların girdilerine veriyorum onu. Fırınların hepsini seri bir şekilde birbirine bağlarsanız çalışıyor. Herhangi bir ekstra bir şeye gerek yok. Araya bu zımbırtılardan koymanıza gerek yok. Bu içeri honeycomb'ları pompalıyor. Ondan sonra şu şekilde göstereyim. Bunlar eriyerek burada ballarımızı üretiyor bizim. Ekstradan bir o yukarıda şeyin içine koymamız gereken o Beehive Nucleus denilen bu zımbırtı çıkmıyor. Bu eğer siz elle ayırırsanız göstereyim. Eğer elle ayırırsanız bunu arada bunlar da çıkabiliyor. En başta inşa ederken burayı daha fazla bunlardan koyacağınız için elle ayırmak her zaman mantıklıdır. Yoksa yeterince beehive bulamazsınız. Ama yeterince olduktan sonra bunların hepsi israf oluyor. Bunları da tek tek tıklamamak için en mantıklısı fırında eritmek oluyor tabii ki. Ondan sonraki sistem şu şekilde gidiyor. Fırınlardan sonra bir tane daha bundan ekliyorum. Buna da Jar of Honey ekledim. Bunu eklemek zorundasınız. Yoksa bunları da çeker. Bunları da kutuya bağladım. İstediğin kadar kutuyu seri bağlayabilirsin. Herhangi bir sınırın yok. Ben hani bir önceki base'imde, erimeden önceki base'imde sanırsam 30 küsur sandığı seri bağladım yani. Dışarısı bu şekilde. Bu sistem tamamen otomatik bir şekilde çalışıyor. İçeri girince, içeriği ben böyle bir sistem kurdum. Burası TC köşem. TC'yi ben her zaman yandaki bir sandıktan besliyorum. Çünkü içeriye en fazla 1-2 günlük malzeme koyabiliyorsun. Onun yerine buraya atıyorsun bir sandık dolusu metal, 4-5 gün seni rahat rahat idare ediyor. Birkaç günde bir de orayı da fullledin mi wipe boyu rahatsın. Asla erime derdin yok. Bu yan taraftakiler olur da base'i taş yaparsam diye düşündüğümde getirdiğim malzemeler ama şunu söyleyebilirim. Şu an bu base 3 tane base yaptım. 3 tane base'den en gelişmiş hali bu yani. Giderek geliştirerek yaptığım proje oldu bu. En mantıklısı metalden yapmak çünkü siz Şu şekilde 3 envanter doldurup sattığınızda yaklaşık 3, 6, 9, 12K scrap kazanıyorsunuz. Ve 12, 12, 12, 24, 24K scrap'le bütün burayı birazdan aşağıya gördüğünüz şekilde full metale basabiliyorsunuz. Üstüne de biraz upkeep kalıyor. Ama taşta öyle olmuyor. Taşta daha fazla almanız gerekiyor. Niyesini bilmiyorum. Muhtemelen server ayarı ile ilgili bir şey o. Ama dediğim gibi ben şu an metale yükseltmeyi daha mantıklı gördüm. Ve aynı zamanda upkeep olarak da metal daha mantıklı. Çünkü taş olduğunda yaklaşık 3 sıra taş bir günde gidiyor. Onun yerine metal yaparsanız çok daha tasarruflu bir şekilde ilerleyebiliyor. Ben bu içerideki core kısmını full HQM'e bastım. Aşağıdan raidlenme riski var buranın. <coughs> Ona da birazdan göstereceğim şekilde önlem alınabilir. Şimdi bu taretler yukarı bakıyor. Adam yeterince aşağıdan yüzerek ya submarine'le gelirse bu aşağıdan jackhammer'la veya artık C4'le içeri girebilir. O yüzden buraya da taret koyulabilir aslına bakılırsa. Ya da hani kendini imha edecek bir sistem bile yapılabilir sismik sensörle birlikte. Ama bunun yerine aşağıya birkaç kat daha inip oraları da HQM basmak da kesinlikle bir seçenek. Çok da mantıklı gözüken bir seçenek. Bu aralara full garaj doğru doldurdum. Çok gerek var mı? Bence yok. Kapılara ışık koydum. Geceleyin etrafı görebileyim diye. Onun dışında sanırsam yukarıda göstereceğim ayrıyeten bir şey yok. Zaten test jeneratörümüz. Güneş paneli gayet de yeterli olur buraya. Özellikle bizimki gibi modifiye bir serverda oynuyorsanız kesinlikle yeterli. Bunların bazıları fırınlar için, bazıları taret için vesaire vesaire. Bunları koyarken diğer tarafta öyle yapmadım ama size tavsiyem şu şekilde olur. Burada da öyle yapmamışım. Ama en mantıklı sistemi şimdi göstereceğim size. Bir tane sağa, bir tane sola, bir tane de ortaya iki tane koyuyorum. Neden? Buradan çıkarken veya oradan çıkmak istersem oradan çıkarken daha rahat bir şekilde çıkabiliyorum. Ayrıyeten olur da yukarı çıkmak istersem rahat bir şekilde çıkabiliyorum. Buradan da direkt yan tarafa WD yaparak çıkılabiliyor rahat bir şekilde. Bu şekilde işte yukarı taraf. Şimdi aşağıya inelim bakalım. Şimdi aşağımız bu şekilde. Bunu böyle yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü normal duvar koyulursa eğer normal duvar çok daha fazla malzeme götürüyor. Gerek upkeep'te olsun gerek inşaatta olsun. Onun yerine bu şekilde door frame'lerle yapmak daha mantıklı. Bahsettiğim yerin altı bu. Şimdi buraya nasıl bir alternatif yapılabilir? Mesela bu door frame 2 yarım blok yüksekliğinde biliyorsunuz.
Bu mesela ne yapılabilir? Yarım wall yarım wall yapılır mesela burası. Daha sonra mesela buranın inşaatı biter. Scrap kazanırsın, paran olur. Daha sonra bu yarım wall'ları en başta metale basarsın mesela. Ondan sonra o yarım wall'un altına, hani şu hizasındaki yani yarım wall atınca bu hizada olacak ama buraya mesela duvarını atar, onu HQ'en basarsın mesela. Onun altına da yaparsın falan. Bu şekilde aşağı doğru da daha güvenli bir sistem yapılabilir. Her neyse, daha sonra base'in en zevk aldığım, en sevdiğim, hoşlandığım kısmı geliyor. Bu ortalara bir yere hani böyle loot odası yapılabilir ama genellikle rahat gözükebilen bir şey. Şimdi bu aşağısı şöyle. Sizin bir tane buna foundation atmanız gerekiyor. <clears throat> Siz bu foundation'ı atarsanız ama foundation yukarıdan soft side'lanabiliyor jackhammer'la birlikte. Adam hani hiç para harcamadan onu yapabilir veya direkt buraları C4 yerleştirir, bunları patlatır. O bile yeterli olur yani. O kırmızı şey ne ya? Allah Allah. Neyse. O yüzden sizin foundation'ın üstüne her zaman bir tane half wall kadar yer çekmeniz lazım. Bu bir şart olan bir şey diyebilirim. Çünkü hani sizin en zayıf noktanız buralar olacak. Çünkü burayı korumanın hiçbir yolu yok. Hani bakacağım shotgun turret koyulabiliyor mu diye ama zannetmiyorum koyulabildiğini. Her neyse, onun dışında şöyle bir sistem geliştirdim ben burası için. Şimdi bu foundation'ları yüksek atıyorum. Burası 5'e 5. Bu 5'e 5'in şu şekilde kenar her yerine burası hariç yüksek atıyorum. Geri kalan ortadaki bütün kısımlar alçak. Buralara da bu şekilde bir dizayn yapıyorum. Şimdi siz neden buraya double door frame koymuyorsunuz? Onu hemen açıklamasını yapayım. Bu door frame'lere ben şu an üretmediğim için aklımdan kaçtı o ama eğer ki bu door frame'leri koyarsanız siz bunlara suyun içinde olsa bile vending machine koyabiliyorsunuz. Ki vending machine'in çok da bir masrafı yok. Hani 3 years 20 HQ gerçekten bu derecede bir gizlilik için hiç denilebilecek bir masraf. Hani burada 2, 4, 6, 8 tane vending koyabiliyorsunuz ki base'in boyutunu geliştirirseniz bunu da arttırabilirsiniz elbette. Hem de buralara da HQ door koyarsınız vesaire. Buraya da skinli bir kapı koymamanız lazım. Ki yukarıdan bakan hani skinli bir şekilde görmesin onu. O mühim bir detay bana sorarsanız. Onun dışında bu kapının girişini mesela özellikle işte map'in dışına bakan kısmına, zaten binayı tam köşeye yaptım. Tam map'in dışına bakan kısmına yaptım. Ki çünkü gelecek adam muhtemelen o taraftan gelecek. Daldığında falan foundation dışında bir şey görmesin yani, önemli olan o. Hani buraları tek renk yapılabilir, kapıyı da aynı renk yapabilirsiniz vesaire vesaire, bir sürü seçenek var. Ama özetle bu şekilde yani.
Buranın hani kapıdan itibaren çok da bir koruması var mı? Aşırı bir koruması yok ama buranın asıl amacı zaten güvenli olmasının sebebi gizli olması. Hani bu duvarları falan düz atabilirsiniz. Landingleri düz koyarsınız işte. TC'si olmayan çeviremez yani, o da bir yöntem olabilir. Hani bir sürü şey hala da eklenilebilir ama ben bu haliyle gayet işlevsel bir base olduğuna inanıyorum yani. Zaten konum itibariyle de haritanın her türlü Underwater Lab'den olsun, Harbor'lardan olsun veya oil rig'lerden olsun uzakta bir kısmı olduğu için zaten bizim en büyük avantajımız burada gizlilik olacaktır. <coughs> Yani zaten bizim nerede olduğumuzu bilmeyen adam da bizi raidleyemez. Hani opsiyon olarak çok fight seven bir insansanız gidip normal base atıp onun yanına atabilirsiniz veya bunu yaptıktan sonra yanına, yani belli bir noktasına farklı bir base atabilirsiniz. Böylece adamlar hani sizin main'iniz o sanar da onu raidler falan. Bunların hepsi farklı farklı ihtimaller, seçenekler vesaire. 5'e 5 şimdi bunlardan bahsedeyim biraz. Ne kadar getirisi oluyor? Hani ben aşırı fight atan bir insan değilim ama hani hesabını da siz kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, ben bunların bazılarına direkt grade 1 koydum. Bazılarına direkt grade 3 koydum. Bu arada onu da anlatayım. Bu grade 1 dediği şey 3'ten başlıyor. 3-2-1 şeklinde o farm yaptıkça artıyor. Ve ne kadar grade 1'e yakınsa veya 1 ise 1'de en çok üretir bal. 3'te en az üretir. İlk çıktığı halde 3'tür işte. Yaklaşık olarak grade 3'teyken işte günlük 40 olsun, 50 olsun, 60 olursun belki. O sayılarda üretiyor. Çok bir şey üretmiyor. 2 iken hani biraz daha fazlasını üretiyor ama Grade 1'a geldikçe, ki sizin bunu arttırmak için yapabileceğiniz bir şey yok. Mecbur bekleyeceksiniz. Ama hani Grade 1'a gelmesi de yaklaşık bir gün falan alıyor ve Grade 1'a geçtikten sonra günlük neredeyse 300 falan üretiyor. Ki sheet metal üretiyor, gerekiyor bunları üretmek için. Sheet metal bir tane gerekiyor. 300 tane odun gerekiyor. Sheet metal'in 20 scrap olduğunu düşünürsek, tabii ki oynadığınız server'a göre değişir ama gerçekten bir tanesini koymak çok ucuz yani. Sizin sadece balı, arıyı karşılamanız gerekiyor özetle. Bu şekilde yani çok da detaylı da bir konu değil açıkçası. Ama siz bunlardan yine kadar koyarsanız veya hani baktınız koydunuz çok harcıyorsunuz vesaire. Hani daha geniş bir base yapabilirsiniz. Bunların hepsi seçenek. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.